Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Free Fire oynuyoruz. Daha yeni güncelleme geldi. Güncelledikten sonra hemen girdim. Normalde Ahmet'le oynayacaktım veya kardeşimle ama onlar meşgul olduğu için tek başıma yine. Ondan sonra bugün Free Fire oynayacağım. Ben de yüklü olduğu gibi. Bizim bir grubumuz vardı sanırım, evet. Grubumuz neredeydi? Grubumuz vardı. Arkadaşlar bu gruba katılabilirsiniz. Yani Free Fire oynayanlar için. Tabi video izlenirse. Şu anlık 3 kişiyiz. Ve şimdi oyuna geçelim. Oyunda birinci olmaya çalışacağım. Şimdi yani oyunda güzel silah bulmak da çok önemli. Ona bakarsın. Oyunu ben biraz dur. Arkadaşlar oyunda kafa yumruk 110 vuruyor. Boyuna 110 ama kafa ve aşağısına 20 vuruyor. Yani yumruklarsanız adamın kafasına nişan alın. Ve onu kolayca öldürebilirsiniz. Oyunda benim belirlediğim bir yer var. Her zaman oraya atlıyorum. Genellikle belirlediğim yer bizim strip oluyor. Ha, burada çok adam olmuyor. Olsa bile bu güzel silahlar çıktığı için hemen adamları öldürebiliyorum. Burada mı atlasam yoksa biraz daha ileride. Şimdi oyunun en iyi silahlarından biri ağaç kalkan olarak güzel güçlü bir silah. Ben çok seviyorum. Şimdi sen şurada arabalar da oluyor. Var mı bakalım? Şurada motor var. Şu kutuya atacağım. Normalde ben ilk çatıya atlardım ama bugün kutuya direkt gittim. Kullan diyelim. Neler var? Güzel yani, ideal.
Neymiş? Dürbünlü tüfek. Bir bakayım şeyine güzel. Taşırız belki. Güzel. Benim en sevdiğim silahlardan o bile M416'yı çok seviyorum ben. Yukarılarda ne var? Bu silahla çok oynuyorum. Ben bu silahı sevmiyorum. Bundan dolayı attım. USP alalım. Taramalı çıkar değil. M400A1 alabiliriz. İkili silah aldım. Onun yanı sıra güzel. Şunu alsam mı? Yok, almayacağım. Normalde alırdım. Bir dürbün bulsak. Kim sıktı? İlkten headshot. Adama bak, arkalıyor. Ay işte yanlış silah aldım. Bilmiyorum ya. Adamda da güzel silah yok. Küçük silah. Canımız şimdi kalsın. Şunu sıkacaktım ama. Şu adama kilitledim. Bunda da M400A1 varmış. Şundan dolayı ki videoya bir bakalım kaç dakika sürmüş videonun dakikası da önemli, 5 dakika. Videolar uzun olmalı yani. Uzun oldukça videolar daha da çok sarar. Girmiş. Şey işte adam geliyor, onu ikili silahla öldürecek ben. Seviye 3 kask. Yani güzel. Adam olur. Çok kötü değil. Çok iyi değil. Öyle tam kafa. Sağlık kiti vardır evet. Adam bayağı güzelmiş. UMP alsam mı? UMP ile değil. M400A1. M400A1 kalsın.
Motor alıp bir sonra alan gelene kadar gitmeyeceğim. Minus yani. Minus. Ki 36 yok. Motoru alıp gitsem. Bakalım bir motor. Bir tek arkasında bir silah var. Mermisi varsa atıyorum. Şöyle. Yere yattım bacağım. Canım çok. Canımı fullemeliyim. Ben ya kit alır, genellikle kit alırken ölüyorum diyecektim. Ve dediğim oldu. İlk turdan kötü oynadık ve botlara yenildik, şansa bağlı. Sakin oynadık. Hatta çok kötü oturmuşuz. Ama şimdi gerçek oynayışımı şimdi yapacağım. Gerçek oynayışımı şimdi yapacağım. Gerçek oynayışımı. Şimdi hiç ölmeyeceğim. Boya arka arkaya boya alacağım. Şurada ışıkları alıp getireyim. Zıplayıp bir koş. Şimdi hiç oynayacağım böyle. Ben her zaman ölmeyeceğim dediğim şansım açılıyor. Arkadaşlar Brawl Stars gelmesini istiyorsanız veya bir oyun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hatta nereye atlayayım? Yani Türkmen varmış. Türkmenimiz var şu an. Evet, dediğim gibi şansımız açılıyor. Neymiş? Tamam kalsın. Güzel bir şey bulursak değiştiririz. M400 abimiz o. Adam gelirse direkt indireceğim zaten. Olamaz kardeş. Bir var. Alt kapanı bir deneyeyim. IC 80. Seviye 1, 3. Ulan. Ne oluyor? Ben niye? Bazen kaçacağız.
Git bulsam. Gitti. Bu kadar az canla öleceğim ama bu seferlik gidelim. Bayağı bot gibi oynuyor bu arada. Arkadaşlar 13 dakika Free Fire oynamışım. Ondan dolayı görüşürüz. Bir dahakine Free Fire güzel oynayacağım. Haydi bay bay, görüşürüz.